Ediyorum. Türkiye'ye geliyorum. Gözler Merkez Bankası'nda. Merkez Bankası bugün çarşamba, yarın faiz kararı verecek. Büyük bir ihtimalle faizi arttıracak. %35 civarındaydı faiz. Bunu 2,5 puan arttıracağını tahmin ediyor uzmanlar. Ve Aralık ayında da bir 2,5 puan daha arttırılıp Aralık ayı bu zamanlarda %40 faizle yılı bitireceği tahmin ediliyor. %37 diyenler var. %2 işte 2 baz puan işte 200 puan arttıracağını düşünenler var. Ne bileyim 2,5 puan arttıracağını düşünenler var. Ama faizi arttıracak. Yeni faizle birlikte tabii yeni faiz oranları belli olacak. Gecikme faizleri belli olacak. Tabii faiz ayrı bir yük getirecek ülkeye. Faizin artmasıyla birlikte enflasyon dizginleniyor mu? Hayır. Enflasyon da bir türlü dizginlenemiyor. Ondan sonra da gözlerimiz <coughs> gelecek ay, ayın 20'si 21'i gibi veya en geç 22'si gibi o günlerde Erdoğan'da veya işte işçi veya işveren temsilcilerinde olacak. Çünkü asgari ücret, yeni asgari ücret belli olacak. Duyacağız. Yeni asgari ücretin kaç para olacağını hep birlikte duyacağız. Son bir açlık ve yoksulluk araştırması geldi. 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 17.215 lira. 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 17.215, yoksulluk sınırı 50.750 lira. Paranın kıymeti yok. Bir bakıyorsunuz şöyle gerçekten paranın, TL'nin daha doğrusu, TL'nin hiçbir kıymetinin olmadığını görüyorsunuz. Burada asgari ücret geçenlerde söylemiştim 16.500-16.900 aralığında olacağı. Dün Vedat Işıkhan, Çalışma Bakanı, önümüzdeki ay ismini çok duyacağız kendisinin ve yılda bir kere düşünüyoruz dedi. Yılda iki kere yapmayı düşünmüyoruz dedi. O zaman yılda bir kere yapacaksanız acaba kaç olacak? Ama hedeflenen enflasyon kadar olacak. Onu söyleyebiliriz. Yani %37, %40 aralığında 16.500 olmaz, 16.600 olur veya 16.500 olmaz da 16.400 olur. Ama 16.500'ün altına gelmeyeceği söylendi bana. 16.900 olmaz, 17.000 olur. O civarlı olacak. Aslında belki de dolara bağlamak gerekiyor. Ya diyeceksin ki adama 1.000 dolar. Tamam mı? Yani 1.000 dolar veriyorum. Yani 1.000 dolar üstünden veya ne bileyim işte atıyorum 750 dolar bir ortalama alacaksın. Her ay 750 dolar. Dolar düşerse o şekilde. Dolar artarsa yine o zaman asgari ücretli belki de belki değil enflasyona karşı korumuş olacaksın. Dolara bugün bakıyorum 28.82, bir ay sonra belki 28 liraya düşecek. Eline geçen para daha az olacak ama en azından enflasyona karşı korumuş olacak. Veya 28.82 mi şimdi? 29 lira oldu veya 29,5 lira oldu. O zaman diyeceksin ki ya ben enflasyona karşı gerçekten korudum. TL ile verdiğiniz zaman enflasyona karşı korumuyorsunuz. Sadece sizinki laf oluyor. Hani Erdoğan da diyor ya biz asgari ücretli, memuru, emekliyi enflasyona karşı koruyoruz. Türk TL ile koruyamazsın ki. TL ile zam verdiğin zaman, TL üzerinden verdiğin zaman koruyamıyorsun ki. Çünkü Yani gelire yaptığın zamdan daha fazla bir zammı sen gidere yapıyorsun. Nedir onlar? İşte vergilere yapıyorsun, harcamalara yapıyorsun, gıda fiyatlarına yapıyorsun, tekele yapıyorsun, ona yapıyorsun, buna yapıyorsun ve o masraflar daha fazla. Daha fazla olduğu için de zaten bu enflasyon sarmalı devam ediyor. Para yetmiyor, hadi ikinci kez zam yapalım. Hadi geldik üçüncü kez zam yapalım. İşte maalesef o sarmalın içerisinden çıkamadık biz. Öyle bir sarmalın içerisine soktuk ki Erdoğan ekonomi zihniyeti bizi yıllardır maalesef çıkamıyoruz. Şimdi Mehmet Şimşek ve hanımefendi de Merkez Bankası'nın başındaki de bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama o da işte yapılabildiği kadar. Keşke şu 2 milyar dolar gelse Türkiye'ye. Türkiye için yatırımcılar açısından da büyük bir şevk olacaktır o. Ama görünen şu anda bu yatırımın gelmeyeceği yönünde. Merkez Bankası kararını da biz merakla bekliyoruz. Tabii burada önemli olan insanların siyasetçiye güvenmesi. TL'ye güvenmen gerekiyorsa önce siyasetçiye güveneceksin. Siyasetçinin karakterine değil, siyasetçinin iş yapma karakterine güveneceksin. Ve oradaki gerçekten hesap verebilir, şeffaf bir yönetim varsa toplum zaten siyasetçiye güveniyor demektir. O zaman sosyal yapıya da güvenir, kültürel yapıya da güvenir, sanatsal yapıya da güvenir, ekonomik yapıya da, yönetime de güvenir ama öyle bir durum yok. Mesela şimdi bu ekonomik krizin en büyük sorunlarından bir tanesi ev sahibi kiracı tarafında yaşananlar. Artık millet birbirini öldürüyor. Yani birbirine zarar veriyor bu insanlar. Birbirini öldürüyorlar. Yani biz 3. sayfa haberleri yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. İyi Parti bir önerge verdi mecliste. Tamam mı? Dedi ki ya bak kira fiyatlarında fahiş artışlar var ve insanlar birbirini öldürüyorlar, yaralıyorlar. Gelin bunu araştıralım. AKP ve MHP'nin oylarıyla yine reddedildi. Yani kira araştırılmasın dendi veya ev sahibi kiracı arasındaki bu ilişki araştırılmasın dendi ya da yüksek kira fiyatları, fahiş kira fiyatları araştırılmasın. Yani insanlar birbirini öldürmeye devam etsin. Yani insanlar kavga etmeye devam etsin dendi. Ya bunu siz araştırmayacaksınız da meclis olarak kim araştıracak? Ondan sonra da Adalet Bakanı çıkmış, dün açıklaması var. İşte her şeyin çözüm yeri, her sorunun çözüleceği yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir diyor. Ama siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu oluşturan iki parti olarak ellerinizi hep hayıra kaldıracak olursanız biz hiçbir sorunu halledemeyiz. Halledilemeyen bu sorun da maalesef ülkenin başına dert olur. Ya ülkede barınma sorunu yaşanıyor şu anda ya. Barınma sorunu yaşanıyor ülkede. Farkında mısınız bunun beyefendiler? Hani elinizi kaldırıyorsunuz ya red diye, hayır diye. Ülkede çok büyük bir barınma sorunu var. İnsanlar birbirleriyle dertli, insanlar birbirleriyle kavgalı, insanlar birbirlerini yaralıyorlar. Bir avukat arkadaşım var.
Anadolu Adliyesi'nden bir fotoğraf attı bana ve tahliye davaları çok fazla ev sahibi kiracı ilişkilerinde. Sulh hukuktaki duruşmaların bir kısmı salonda, mahkeme salonunda değil, mahkeme kaleminde yapılıyormuş, biliyor musunuz? <laughs> Hani koca koca Anadolu Adliyesi yaptılar ya, Avrupa'nın bilmem kaçıncı büyük adliyesinden de ona bir bakar mısın Ahmet? Anadolu Adliyesi Avrupa'nın kaçıncı büyük adliyesi diye, Avrupa'nın en büyüğü mü lanse edildi, üçüncü mü dendi, böyle bir şey dendi. Bakın bu tahliye davaları artık o kadar çok ki sulh hukuk mahkemelerinin salonları yetmiyor. Kalemin odasında hakim gidiyor, kalemin odasında bunu görüyor. Mahkeme salonunda değil. Ülkeyi bu şekilde çekilmez hale. Dünyanın en büyüğü mü? Vay! Anadolu. Ocak, evet, Ocak, evet. Ne zaman devreye girdiyse artık dünyanın en büyük adliye sarayı. Dünyanın en büyük adliye sarayındaki odalar bile, duruşma odaları bile yetmiyor artık. Ev sahibi kiracı ilişkilerindeki çatışmayı, anlaşmazlıkları çözmek için. Avrupa'nın en büyüğü, Avrupa'nın da dünyanın da en büyüğü herhalde. Vay, bravo. İşte istediğiniz kadar büyük binalar yapın. İstediğiniz kadar nicelik anlamında çok büyük metrekarelere oturan binalar yapın. Adliye sarayları yapın. Ona saray ismini verin. Hiçbir anlamı yok. Adaleti doğru dürüst, tarafsız ve bağımsız sağlayamadıktan, dağıtamadıktan sonra o sadece bir beton kütlesi. Demir ve betondan oluşan bir kütle, bir hacim, o kadar öyle görülür. Yani öyle milli hukuk, bilmem ne hukuk, Mehmet Uçum'un dediği gibi öyle bir hukuk yok zaten. Milli hukuk diye bir kavram olamaz. Onu dediğiniz anda zaten tarafsız ve bağımsız olması gereken hukuku katletmiş oluyorsunuz. Hani dediler ya geçmişte milli ekonomi. Ne milli ekonomisi ya? Kapitalist düzenden bahsediyoruz ya. Elon Musk gelsin diye ülkeye bak davetlerde bulunuyoruz. Ne bileyim yabancı firmalara teşvikler veriyoruz. Yani öyle milli ekonomi, milli gazetecilik, efendime söyleyeyim milli hukuk, öyle bir kavram yok. Öyle kavramları söyleyenler milletle gerçekten dalga geçiyorlar. Hele ki milli hukuk gibi bir kavramı atmak ortaya. Hani bu Can Atalay olayından sonra duyuldu Mehmet Uçum milli hukuk dedi ya. Milli hukuk dedi ya. Böyle bir kavram yok. Böyle bir kavram olamaz. Dünyadan dışlanırsınız yoksa. Ve sadece doğru hukuk yok ki. Yani Ahmet bak, hukuk olsa bile milli olmaz. Zaten hukuk yok. Hukukun tek bir tanımı vardır. Evet, tek bir tanımı vardır. Uluslararası hukuk normları bitti. Nedir? Tarafsız ve bağımsız olmak. Onun dışında siz 3. sınıf devlet olursunuz. Şimdi AYM demişken AYM'den gidelim. Can Atalay'dan bir iki mesaj okuyayım bu arada. Elon gelmediyse vardır bir bildiği diye yazmış diye tahmin ediyorum. Elon gelmediyse Türkiye'ye yatırım yapmaya daha da kimse gelmez abi. Daha son karar değil herhalde. Belki bizimkiler bir teşvik verebilir. AYM'ye gideceğim ama birkaç mesaj okuyayım. Boş verin. Kendi sağlığınız hakkında kaygılanın, mutlu olun demiş. Ama işte tamam da ülkeye de kaygılanıyorsun. Gayrimenkul sahiplik oranı gün geçtikçe düşüyor. Türk vatandaşı bazında demiş. İyi yayınlar. Mersin'den Hayrettin Akoklu selam göndermiş bize. Teşekkür ediyorum. Şimdi gel.